Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, her türlü lütfu, ihsanı üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan Okumalar programındayız. Yine mutadımız veçile programımıza Peygamber Efendimizin, Ehli Beytinin, Ashab-ı Kiram Hazaratının mübarek ruhlarına, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin muhafazasına ve şu bütün dünyayı saran ve henüz de geçmeyen bu hastalıktan da İnşallah Rabbimizin izniyle şifaya kavuşmaya vesile olmak üzere bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Aziz dinleyenlerim, yine Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan Okumalar programında bugün Üstadımızın gadap başlığını taşıyan, öfke başlığını taşıyan bir sohbetini inşallah okumuş olacağız. Belki şöyle bir giriş yapmak mümkün. İslam ahlakiyatçıları, yani ahlak ilmiyle ilgili kitaplar telif eden, bu noktada eğitimler yapan müellifler genelde insandaki üç kuvveden bahsederler. Kuvve-i akliye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şeheviye diye. Ve bütün ahlaki gelişmeleri, zaafları ve insanın terbiye alanlarını bu üç alanda toplamaya çalışırlar. Akıl kısmını, öfke kısmını ve bir de şehvet dediğimiz insanın tabii meyillerini. Gerçekten e, insanın tabii terbiye edilecek alanları çok.
Ve biz bu sohbetlerimizde de Musa Efendi merhumun daha çok öncelikle müsbet manada kazanmamız gereken güzellikler, sehavet gibi, sükût gibi, infak gibi, tevazu gibi güzellikler, daha sonra da muhakkak kaçınılması gereken, terbiye edilmesi gereken bir takım alanları okumaya çalışıyoruz. İşte onlar da bir önceki sohbetimizde okuduğumuz gıybet bahsi, belki ileriki sohbetlerde yine okuyacağımız farklı bahisler, yine önceki sohbetlerde okuduğumuz kibir bahsi, cimrilik bahsi gibi insanın adeta bir taraftan hep geliştireceği, güzelleştireceği, zirvelere taşıyacağı ama bir taraftan da hayatında gömeceği durumlar var. Bunlardan birisi de şüphesiz hakikaten insanın öfke terbiyesidir. Yani insan ne zaman öfkelenmesi gerekir, ne kadar öfkelenmesi gerekir, niçin öfkelenmesi gerekir veya nerelerde kendini tutması gerekir. Bu bakımdan belki eskilerin tabiriyle insanın öfkesi olacaksa da Allah için olacaktır sadece. Hududullah çiğnendiği zaman olacaktır. Nefsi adına, kendi adına öfkelenmek İslam ahlakında hiç de makbul görülmemiştir. Tabi yine bu hususlarda da hep ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, Selefi Salihin dediğimiz İslam büyüklerinin örnek hayatları ve sözleri bizler için ışık olacaktır. İşte bu sohbette de merhum Üstad yine Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri gadaplanmayı, lüzumsuz öfkelenmeyi yermiş, sekinet, ağırbaşlılık ve vakarlı olmayı övmüştür diyerek sohbetine başlıyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan bir adam geldi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve Efendimiz Hazretlerine sordular, ya Resulallah bana bir tavsiyede bulunun diye. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o insana la tagdab, yani hışım etme, lüzumsuz öfkelenme buyurdular. Adam ikinci defa aynı suali tekrarlayınca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tekrar la tagdab, hışım etme, öfkelenme buyurmuşlardır. Tabi aziz dinleyenlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi yaşadığı zamandaki sahabesinin her haline yakinen vakıf olan bir peygamber. Hangi sahabesinin daha çok neye ihtiyacı olduğunu da yakinen bilen bir peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani muhataplarını çok iyi tanıyan bir insan. Karşısına böyle eli sıkı bir insan geliyorsa ona ver diyor Efendimiz. Niye? O insanın daha çok verme terbiyesi alması gerekiyor. Demek ki bu sahabinin de biraz öfkesi çok meşhur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona hemen doğrudan doğruya senin daha çok öfkelenmemeye ihtiyacın var ve öfke kontrolünü kazanmaya ihtiyacın var şeklinde onun sorduğu her soruya Efendimiz öfkelenme diye cevap veriyor ki bu hadis hem Buhari'de zikrediliyor, burada da kaynak olarak gösterilmiş, hem de çok bilinen bir hadis-i şeriftir. Yani böyle Efendimizin o sahabiye her sorduğunda Ya Resulallah bana bir yeni tavsiyede bulun, Ya Resulallah bana yeni bir tavsiyede bulun dediğinde Efendimizin üst üste ona la tagdab, la tagdab, la tagdab, yani lüzumsuz yere öfkelenme, kendini bitirme şeklindeki tavsiyesi böyle herkes tarafından bilinen bir nebevi tavsiyedir şüphesiz. Bu sebeple Musa Efendi Hazretleri de e, rahmetullahi aleyh bu hadis-i şerifle başlamışlar konuya. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh yine şöyle buyuruyorlar. E, bir gün Resul-i Ekrem'e benim kavrayabileceğim şekilde bana kısa bir öğüt ver dedim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona da la tağdab, hışım etme buyurdular. Ben bu suali iki defa tekrarladığım halde her defasında aynı cevabı aldım. Sonra Allah'ın gadabından nasıl kurtulurum ya Resulallah diye sordum bu defa sevgili Peygamberimize. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tağdab, gadaplanma şeklinde cevap verdiler. Yani gerçekten Allah'ın gadabından kurtulmak istiyorsan sen de gadabını kontrol altında tut diye buyurdular. İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem size göre bahadır ve şecaat sahibi kimdir diye sordu. Kimsenin yenemediği kuvvetli bir kimsedir dediler. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kahraman o değil, belki hiddet anında nefsine hakim olan kimsedir buyurdu. Aziz dinleyenlerim, belki burada şu izahı yapmak gerekir diye düşünüyorum. Böyle haberleri her gün dinliyoruz. Gazetelerin üçüncü sayfalarını okuyoruz. Önümüzde de hep bu gadap kontrolünde olmayan, öfkesini yenemeyen, ufak bir şeyden böyle adeta hemen öfkelenen, öfkeleri zirve yapan insanların gerek aile hayatında, gerek toplumun diğer farklı kesimlerinde nasıl böyle hoş olmayan durumlara düştüğünü, bazen ellerini kana buladıklarını, daha farklı feci akıbetler meydana getirdiklerini görüyoruz. Onun için de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu nebevi talimatlarını gerçekten birer mümin olarak ciddiye almak durumundayız. Allah Resulü bir şeyi böyle tekrar tekrar hatırlatıyorlarsa bizler de mümin olarak acaba içimizde böyle zaaflar var mı? Evimizde kendimizi kontrol edebiliyor muyuz? Çocuğumuzun yaptığı ufak bir şeyden dolayı hemen öfkelenip de evi kırıp döküyor muyuz? İş hayatımızda yanımızda çalışan insanlara karşı lüzumsuz böyle hışımlar gösteriyor muyuz gibi hayatın farklı alanlarında bir iç muhasebe yapmak gerekir diye düşünmek gerekir. Yine Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan bir rivayette Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kuvvet pehlivanlıkla değil hiddet anında nefsine hakim olmaktadır buyurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine hiddetlenen herkes kendini cehenneme doğru sürüklemiş olur buyurdu. Hasan Basri Hazretleri de hiddetle yerinden sıçradığın zaman cehenneme düşecek şekilde oturacağından korkulur. Niye? İnsan birden fırlar ve elinden bir cinayet çıkar, dilinden çok kötü bir söz çıkar, ailesini boşayabilir, başka türlü bir kötü söz söyleyebilir ve bunların hepsi de insan için sonunda dönüşü olmayan akıbetler meydana getirir. Kısacası insanın kendini kontrol etmesi, huzur-u ilahide olduğunun farkında olması çok önemlidir aziz dinleyenlerim. Zülkarneyn bir meleğe imanımı ve yakınımı kuvvetlendirecek bana bir öğüt ver demiş. Meleğin cevabı da şu olmuş. Gadap edip kimseye kızma. Çünkü şeytanın insana en çok hulul edebileceği zaman insanın hiddetli anıdır. İnsan hiddetlendiği zaman ne yaptığını bilemez. Bunun için de hiddetini sükunetle yenmeye çalış. Bir de sakın acele etme. Zira acele ettiğin zaman nasibini kaybedersin. Yakın ve uzağına karşı yumuşak ol, inatçı zalimlerden olma. Bu da bir meleğin Zülkarneyn aleyhisselama cevabı. Vehb bin Münebbih şöyle rivayet eder. Şeytan kilisedeki bir rahibi yoldan çıkarmak için her çareye başvurdu. Fakat muvaffak olamadı. Nihayet bir gün şeytan kapıyı aç diye seslendi. Rahip olmaz dedi. Şeytan aç diyorum, sonra pişman olursun dedi. Rahip yine açmadı. Bunun üzerine şeytan ben Mesih'im dedi. Rahip sen Mesih isen bize ibadet ve mücahede ile emredip kıyametle bizi korkutmadın mı?
Eğer şimdi başka bir şey söyleyeceksen seni dinleyecek değilim. Daha seninle ne işim var dedi ve şeytan dışarıdan tekrar seslendi. Hayır, ben şeytanım. Seni aldatmak istedim. Muvaffak olamadım. Bu defa senin istediğin sorulara cevaplandırmak üzere geldim. İstediğini sor, cevap vereyim dedi. Rahip, sana sorulacak sualim yok deyince şeytan geri dönüp gitmeye başladı. Bunun üzerine rahip, beni dinle diye seslendi. Şeytan, seni dinliyorum dedi. Rahip, Ademoğlunu aldatmakta sana en çok yardımcı olan ahlak hangisidir dedi. Yani daha çok hangi insanları kolay aldatırsın ey şeytan? Şeytan cevap verdi, gadap ve hiddettir. İnsan kızdığı zaman bir çocuk topacını çevirdiği gibi ben de onu istediğim tarafa çeviririm dedi. İblis diyor ki, Ademoğlu beni çok kere aciz bıraktığı halde yalnız üç yerde beni aciz bırakamamıştır. Sarhoş olduğu zaman, niye? Aklı başından gider. Onu yularından yakalar, istediğimiz yere götürür, istediğimizi ona yaptırırız. Çünkü o anda aklı başından gitmiştir. İkincisi, kızdığı zamansa bilmediğini kendisine söyletir, pişman olacağı şeyleri yaptırırız. Üçüncüsü de elindekini az gösterir, gücü yetmeyeceği şeylere kendisini sürükleriz. İşte bu üç alanda, yani sarhoşken, kızdığı zaman, bir de elindekine kanaat etmediği zaman o insanı biz çok kolay yoldan çıkarırız diyor İblis. Hakimin biri nefsine hakim olduğunu söyleyen biri hakkında, o halde bu adam şehvetin esiri olmamış, arzuları kendini yenememiş, gadabı kendisine galebe çalamamıştır dedi. Evet. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh da şöyle buyurmuşlar. İnsanın yumuşak tabiatlı olduğu hiddeti sırasında, emin olması ve emanete riayeti ise ihtiyacı sırasında belli olur. Kızmadığı zaman hilmini, ihtiyacı olmadığı zaman da emin olduğunu bilemezsiniz. Evet, çok güzel bir sahabe ölçüsü. Ömer İbni Abdülaziz valisine yazdığı bir mektupta kızdığın bir adamı hiddet anında murakabe etme. Yani öfkeliyken kızdığın bir adamı murakabe etme. Onu tevkif et, durdur. Hiddetin geçtikten sonra suçun nispetinde cezasını ver. on beş kırbaçtan fazlaysa da sakın vurdurma. Öfke ve hırstan korunmuş olan kurtulmuştur dedi.
Ali İbni Zeyd de şöyle der. Kureyş'ten birisi Ömer İbni Abdülaziz'e ağır sözler söyledi. Halife Ömer uzun bir müddet sustuktan sonra saltanat gururuyla şeytanın beni titretip harekete geçirmesini, yarın senin benden alacağını bugün benim senden almamı istedin dedi. Adamın biri oğluna yaptığı nasihatta, oğlum kızgın tandırda insanın canı tahammül edemeyeceği gibi gadap anında da akıl yerinde durmaz demiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir hutbesinde tamadan, nefsinin arzularından ve gadaptan korunan gerçekten felahı bulmuştur dedi. Hasan Basri Hazretleri ise aşağıdaki hususları Müslümanlık alameti olarak göstermiştir. Bunlar şunlardır. Gerçekten tabiinden Hasan Basri Hazretleri'nin İslam ahlakını özetleyen ana düsturlar. Dinde kuvvet, güzel ahlakta yumuşaklık, imanda yakın, hilimde ilim, yumuşaklıkta akıllılık, herkese hakkını vermek, zenginlikte iktisat, fakirlikte güzellik, kudrette ihsan, arkadaşlıkta tahammül, şiddette sabır. Müslüman gadabına yenilmez. Gayrette, kıskançlıkta aşırı gitmez. Şehveti iradesine galebe çalmaz. Midesi kendisini rezil etmez. Tamağı kendisini perişan etmez. İradesi düşük olmaz, israf etmez, intikam almaz. Cehaletle yapılan kusurları bağışlar, kendinden emin, insanlar kendisinden huzur içinde olur. Adeta bir ahlak anayasası. Abdullah bin Mübarek Kuddise Sürruh Hazretlerine güzel ahlakı bize bir cümlede hulasa eder misiniz diyenlere gadap etmemektir şeklinde cevap vermiştir. Peygamberlerden biri de kendisine tabi olanlara kızmamak üzere bana söz veren halifem olur buyurdu. Bunun üzerine gençlerden biri kalktı ve dedi ki ben varım. Bunu en iyi olarak ben yerine getiririm. Kimseye kızmam, gadap etmem dedi ve nihayet onun yerine geçti. Bu genç Zülkifil adındaki peygamberdir. Buna Zülkifil denmesi kızmamaya söz verdiği, yani bu kefalet altına girdiği, sonra da sözünde durduğu içindir.
Veheb, bin Münebbih küfrün dört direği var dedi. Bunlar gadap, yani lüzumsuz öfke, şehvet, saldırganlık ve tama, kontrol edilemeyen istekler. Hulasa gadabın yani öfkenin yeri kalptir. Manası da intikam hırsı ile kanın galeyana gelmesidir. Çok güzel bir tarif bu. Gadap dediğimiz şey insanın intikamla yerinden kalkması ve kanının galeyana gelmesidir. Bu kuvvet galeyana geldiği zaman ilk önce gelecek tehlikeleri önlemeye kalkar. Tehlikenin vukuundan sonra ise onların tedavisine ve intikam almasına başlar. İşte intikam, gadabın arzu ettiği bir gıdadır. İntikamdan zevk alır ve ancak intikam sonunda sükunete erer. Yani öfkenin neticesi intikamdır. Bazen eşinden intikam alır, çocuğundan intikam alır, arkadaşından intikam alır ve gerçekten hani bir Anadolu tabiri vardır, öfkeyle kalkan sonunda zararla oturur. Pişman olur ama olan olmuştur artık. Bunu böyle anlattıktan sonra bilmiş ol ki fıtrat itibariyle insanlar gadap kuvvetinde ifrat, tefrit ve itidal sahibi olmaları hasebiyle üç zümreye ayrılmışlardır. Tefrit yani aşırı gerilik bu kuvvetin ya tamamen kaybolması veya zayıf kalmasından ileri gelir. Yoksa insanda elbette ki bir kuvve-i gadabiye dediğimiz bir gadap gücü var. Onun hiç olmaması da insan için bir eksiklik. Dolayısıyla hiç olmaması tefrittir. Bunun sahibine hamiyetsiz insan derler ki bu mezmumdur. Bunun için İmam Şafii kızmayı gerektiren hallerde kızmayan merkeptir demiştir. Gadap ve hamiyetin kökünden kaybeden kimse de noksandır. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ashab-ı kiramını şiddet ve hamiyetle tavsif edip sıfatlandırarak eşiddâ velel küffar ruhamâ beynehum. Onlar kafirlere karşı sert, birbirlerine karşı merhametlidirler demiştir. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme hitaben de Cenab-ı Hak cahidil kuffar vel münafikin ve gluz aleyhim. Kafirler ve münafıklarla harbet ey Habibim, onlara da sert davran buyurmuştur.
Glizat ve şiddet, kuvvet ve hamiyetin eseridir. Bu da gadaptır. Aşırı gadaba gelince, bu da gadap sıfatının galeyana gelip din, taat ve aklın hakimiyetinden çıkmış olmasıdır. Bir tarafta hiç olmaması, diğer tarafta da e, aklın hakimiyetinden çıkan bir halde olmasıdır. Birisine ifrat deniyor, diğerine de tefrit deniyor. Tefriti olmayışı, ifratı da aşırı olması. Bu kimse çaresizler seviyesine düşer. Gadabın bu ifratı ya fıtri olur veya ihtiyat haline getirilir. Nice insanlar vardır ki yaratılış itibariyle çabuk kızma istidadındadır. Hatta suratından gadap akmaktadır. Kalbin hararet mizacı da buna yardımcı olmuştur. Zira gadap, yani aşırı öfke ateştendir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mizacın burudeti, soğukluğu gadabı söndürür ve şehveti kırar buyurmuşlardır. İhtiyat sebebiyle gadabın galeyana gelmesine gelince bu da düşüp kalktığı kimselerden elde ettiği neticedir. Sohbet ettiği insanlar gadaplarıyla övünür ve bunu bir erkeklik ve şecaat sayarlar. İçlerinden biri, ben öyle aldatmalara dayanamam, kimsenin hakaretine tahammülüm yoktur der. Halbuki bunun manası bende akıl ve ahlak yok demektir. Veheb İbni Münebbih der ki, Nuh Aleyhisselam gemiden çıkınca İblis aleyhillâne geldi ve Hazreti Nuh ona, ey Allah'ın düşmanı, senin ve ordunun onları saptırıp helak olmalarına onların hangi günahları yardımcı oldu dedi. İblis de şöyle dedi, biz insanlardan cimri, hırslı, öfkeli, hasetçi, zorba, aceleci birini görünce onu hemen yakalarız, kendi tarafımıza çekeriz. Bir kimse de bu huyların hepsi toplanırsa ona da bizim ismimizi veririz. Şeytan-ı merid, yani azgın şeytan deriz. Nedir bu vasıflar? Cimrilik, hırs, öfke, haset, zorba ve acelecilik. Allah ümmeti Muhammed'i bunlardan muhafaza eylesin. Çünkü bu huylar şeytanların reislerinin huylarındandır demiştir. Ayet-i Celile'de وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size neyi verirse onu alınız, hangi şeyden yasaklarsa da ondan sakınınız.
Hacı Abdülhalik Gücdevani Hazretlerine nefsin istediğini mi yapalım yoksa istemediğini mi diye sual olunduğunda bu tayinde insan çok defa yanılabilir. Allah'ın emrettiği yapılır, nehyettiği yapılmaz buyurdular. Hakiki kulluk da budur. Yani nefis bazen istenecek şeyi istememez gibi görünür, bazen de istenmeyecek bir şeyi isteyebilir. Dolayısıyla nefsin isteği değil burada veya istemediği değil, Allah Teala'nın istediği ve istemediği esas olmalıdır. Salikin yoluna şeytan karışır mı diye sual olunduğunda ise nefsi ifna etmenin son hududuna varmayan bir salik öfkeye düşünce şeytan onun yoluna karışır. Nefsini ifna eden salikte ise o lüzumsuz öfke bulunmaz. Yalnız gayret ile öfkeyi karıştırmamak lazımdır. Gayret, Allah ve Resulüne ittiba hususunda muhalefet edenlere karşı davranıştır. Celadettir. Bu gayret zuhur edince şeytan kaçar diye buyurmuştur Abdülhalik Gücdevani Hazretleri. Allah Teala kendisine yönelenleri vücudu beşeriyelerinin zulümatından kurtarıp ruhanilerin nuraniyetine ulaştırır. Bu Allah'ın sırat-ı müstakime ulaştırmasıdır. Bu hidayete ermek için de Kur'an ve sünnete temessük, yani tam sarılmak şarttır. Ayet-i Celle'de buyurulmuştur. Ey ehli kitap! Size kitaptan gizlediğiniz çok şeyleri beyan eden, çok şeyleri de affeden Resulümüz gelmiştir. Size o Resul Allah'tan bir nur ve her şeyi açıklayan bir kitap getirmiştir. Allah onunla rızasının peşine düşenleri selam yollarına ulaştırır ve izniyle de karanlıklardan çıkarır ve nura kavuşturur. Onları sırat-ı müstakime hidayet eder. Rabbim bizleri sırat-ı müstakimine hidayet ettiği kullarından eylesin aziz dinleyenlerim.